İşte bu. Kasırga önüne geçen her şeyi silip süpürür. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi Kasırga okulunu gururla temsil etmeye devam ediyor. Kazanan Kasırga, kaybeden Mavi Ay.
Şunlara bak. Kendilerini çok havalı ve çok zeki sanıyorlar. Ezikler.
Evet Mavi Ay. Kendi kendinize. Keşke deve kuşu olsaydık. Kafamızı kuma gömüp bu utançtan kurtulurduk. Diyor musunuz?
Kolum böyle olmasaydı görürdünüz.
Kasırga, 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 kasırga.
İskender nerede?
Kasırga.
Ana gitmiş.
Ya koşun, bizim yüzümüzden Salih Hoca da azar işleyecek. Koş koş koş.
Kasırga, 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 kasırga.
Bak mağlup olduğun için üzüldün, anlıyorum. Ben de üzüldüm. Ama ben sana dikkat çekme diyorum. Sen gidip en büyük meziyetini insanların gözünün önüne seriyorsun İskender.
Arkadaşlarım zor durumda kalmıştı. Hilebazlara pabucumu bıraksaydım ha.
Bak tamam anlıyorum seni. Yabancı bir dünyadasın. Bilmediğin bir zamandasın.
Tamam, tamam. Bundan sonra çok daha dikkatli olur. Değil mi İskender? He? Hem bak ne demişler? Bir musibet bin nasihattan daha iyidir.
Hocam.
Sen de artık üzme kendini.
Hocam.
Salih hocam. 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 İskender'e kızmayın lütfen. Bizim suçumuz.
Benim kolum incinince benim yerime İskender'i takıma soktuk.
Ona değil hocam. Bana kızın. Yaygara'ya yenilmemek için İskender'i tehlikeye attık.
Yaygara geldiğimiz günden beri canımızı okuyor. Bir rahat vermedi. Biz de kazanmayı çok istedik.
Ben İskender'i size emanet ediyorum. Siz okçuluk seçmelerine mi sokuyorsunuz?
İskender sayesinde onlardan kurtuluruz sanmıştık ama...
Aşırı hırs aslanı fare kapanına sokar.
Ne yapıyor bunlar sürü gibi?
O kafana düşmeyin.
Çekilsenize be. Yalnız bırakın şu İskender'i.
Herkes dersini aldı. Öyle değil mi? He? Bundan sonra çok daha dikkatli olurlar. Değil mi? Hadi bakalım evlere. Ee, ben de gideyim.
Sen nereye?
Ee, benim ufak bir işim var da. Ufak. Ufak.
İyi, biri gitti. Komik sakaldan kurtulduk.
İyi bakalım. Görüşürüz.
Ha, İskender de gidiyor. Ama Salih'le. Şuna bak. Yapışmış kene gibi. Neyse, ikiye bir kaldık. Ben Salih'i haklar, İskender'i de tokatlarım.
Moralimiz bozuk biliyorum ama bu İskender'in gerçek tozkoparan İskender olduğuna emin miyiz?
Sen ne demek istiyorsun yani Arda?
Acaba bu İskender'e Çin malı mı diyor? Yani çakma mı diyor?
Kötü atış yaptığı için böyle düşünüyorsan olimpik yayla ok atmak için aylarca çalıştığımızı hatırla. O Osmanlı yayına alışkın.
İskender'in solak olduğunu unutuyorsun sanırım Arda. Senin sağ elle tutulan yayınla yaptı o atışı. Ayrıca isteseydi onunla da mükemmel bir atış yapardı. Ama istemedi. Anlamıyor musun gerçekten? Salih Hoca için yapmadı o atışı.
Çok mantıklı. Ama inşallah Salih Hoca yanlış İskender'i getirmemiştir.